Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rank tahmin etme oyununu oynuyoruz. Bakalım e, rankları nasıl tahmin edeceğiz? Görelim. Hadi hep beraber. E, bu arada Guest Rank yazarak e, siz de bu siteye girerek buradan Upload Own Clip diyerek siz de kliplerinizi yükleyebilirsiniz. E, hadi şimdi oyuna başlayalım. Bakalım rankları nasıl tahmin edebileceğiz. Bakalım oyuncular gerçekten o rankı hak ediyor mu? Hadi gelin. Evet, şimdi ilk e, video ile beraberiz. Bakalım nasıl bir videoymuş. Şuradan kalitesi en yüksekte. Şöyle bakalım. Alttan müziğini verelim hafiften. Oyun sesine.
開ける。
Evet. Şu ana kadar hiçbir şey görmedik abi. Ner- neden bu kadar şeyden geç başlatmış anlayamadım. Buradan Omen gelecek. Omen'u vurdu. Yerini değiştirdi. Yapması gereken buydu. Ee, büyük ihtimalle Plat Diamond arası gibi geldi şu an bana. Çünkü aim'i de kötü değil. Orada bir fake verdi.
나이스.
Ben bu arkadaşı yücelik demek istiyorum. Gold'muş. Bir sonraki videoya geçelim.
Can
iki, üç. Burada adamlar düşük rank büyük ihtimalle, ya Smurf ya da bir şey. Ben burada bronz demek istiyorum. Abi nasıl ya? Gerçekten olamaz ya. Adamlar çok kötü amına koyayım ya.
억, 억까만 안 당하면 좋겠다.
Şerifi var. Kırdı. Şansa bir kill aldı orada. Orada derken güzel bir şey daha.
참어.
Şu an Gold'la Plat arasında dolaşıyor benim gözümde. Aynen kesmiş. Güzel oynuyor, sakin oynuyor ama ee, çok peek atıyor yani. Gereksiz peek. Rankı gold gibi durdu ya. O adam öyle vurması.
아! 아니, 뭐.
Plat diyorum ya. Of of. Abi nasıl yücelik bu adam ya. <laughs> Ya abi bunun rankı belli oluyor ama neyse.
Não, pô, você cara, não é possível isso,
Yani nasıl amına kodumun çocuğu ya? Uğurluğu var. Demek ki uğurluğa bakarak vermeyecekmişiz abi. Bakalım. Bunu da vurdu. Bunu... Abi. Reyna niye hiç bakmıyor peki? Kijo niye böyle bakıyor? En fazla gümüş abi. Ya siktir git kanka ya. Siktir git ya. Amına koyayım, bir tane bile rank tahmin edemedim ya. Oo. Abi bu gold. Bu gold abi. Attığı pikler bir daha oradan piklemesi filan. Tamam. Gold abi. yüzde yüz gold. İzleyelim de yine de.
You have the ult. Waste it.
Bir de Türk. Türk bir kardeşimiz. Plat ya. Plat plat. Düzgün oynadı. Güzel oynadı. Güzel oynadı. Plat.
I'm just running it down, YOLO.
Ben bunu biliyordum sanki ya. Bu Immo gibi bir şeydi.
Wait, what? Where'd this guy come from? I just fucking turned on him.
Bu Immo ya.
He's flanking me, I'm scared.
Immo demek istiyorum buna. En azından üç puanımızı aldık abi. Bakalım. Oo, video biraz sıkıntılı.
Levei o meu.
Mano, vocês dois estão estressados. Tem certeza.
Céu.
Ben buradan başlatayım. Tamam, bir. Güzel yakalanmadı ama Kayo'nun o adamın üstüne gitmesi bence saçma şu an. Çünkü bomba patlamak üzere. Diamond diyorum ya. Gold. Çünkü çok saçma oynuyor adamlar. Evet, bu arkadaşa bakalım. Bu da yine bir Japon mudur, Çinli midir, nedir? Evet, Omn'u vurdu. Omn'u sakin. Orada Sova'ya da düzgün vurdu. Şu an tekleri güzel. İki mermisi var. Bakalım o adama iki mermiyle atabilecek mi derken o adam oradan ona pik atmış. Plat demek istiyorum ya. Çünkü belliydi. Adamlar karşı adamlara da bakarak rankı tahmin etmeye çalışıyorum.
E, çünkü mesela birini vuruyorsun ve o yanındaki adam başka bir yere bakıyor. O başka bir yere bakarken onun yanındaki adam da başka bir yere bakıyor. Neden yani, anladın mı? Bu genellikle plat arasında, plata kadar oluyor. Plattan sonra diamondlarda falan değişiyor bu olay çünkü benim bildiğim kadarıyla böyle. Benim de rankım çok yüksek değil ama biliyorum yani, oyun bilgim var yine. Evet. Daha sıfır sıfır, oyun yeni başlamış. Birim son yukarıda duruyor. Oradan fake flash geldi. Büyük ihtimalle gold'la plat arası şu an. Derken şansa bir tane vurdu. Bir tane daha şansa vuracak gibi duruyor. Ya şu an sadece e, adamların geçtiği yerlere doğru sıkıyor yani. Şansa bala sıkıyor. Bir tane daha vurabilirse bakalım. Ben gold demek istiyorum. Silver'mış. Ee, biz on maçtan e, kaç tanesini bilmişiz? altı point almışız yani. Ya ben çok şey yapamadım bu oyunu. Siz de buradan upload diyerek buradan isminizi ve YouTube linkinizi koyarak rankınızı seçerek buraya ekleyebilirsiniz. altmış saniye, sekiz ile altmış saniye arasında olması gerekiyormuş. Ee, müziğin olmaması gerekiyormuş işte bir şeyler. yedi yüz yirmi p olması gerekiyormuş minimum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz bu rank tahminlerinin doğru olup olmadığını e, yorumlarda yazarsanız sevinirim. E, çünkü ben bu e, rank tahmin videolarına pek emin olamadım. Bazıları çok değişik oynuyor ve nasıl Diamond falan diye. Eğer siz de kendinizi yüksek ranklarda görmek istiyorsanız oyunu daha iyi oynayabilmek için YouTube'da e, bilgilendirici videoları izlemeyi unutmayın. Ayrıyetten de aim'inizi geliştirmek için D M'lere başvurabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.